Ekranları karşısında bizleri izleyen değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezerek sektörün öncüleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün Ekonomi Dünyası ekibi olarak Manisa bölgesindeyiz. Yanımızda güzellik sektörünün öncülerinden firma sahibimiz Cemile Hanım var. Öncelikle Cemile Hanım, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bizler de çok iyiyiz. Burada röportajımıza başlamadan önce şunları söylemek istiyorum. Çok güzel bir enerjiniz var. Bizleri de çok güzel bir şekilde ağırladınız. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Burada neler yapıyoruz? Ürün ve ürün gruplarımız nelerdir? Tabii ki bunlarla ilgili detaylı bir şekilde sohbet edeceğiz. Fakat sizleri tanımak istiyoruz. Cemile Hanım kimdir? Nasıl başladı bu serüven ve kaç yıldır bu sektördeyiz?
Ben yaklaşık on altı senedir bu sektörün içerisindeyim. Çok çocuk yaşta başladım. Küçüktüm başladığımda. on altı senedir de bu sektörün içerisindeyim. Hem güzellik olarak hem saç tasarımı olarak bu sektördeyim.
Aslında bakıldığı zaman yıllardır bu sektörün içerisindeyiz.
Evet.
Fakat bir iki aylık bir işletmeyiz bu bölgede açılan, yıllara dayalı bir tecrübemiz var bu konuda.
Tabii ki.
Ve ayrıca burada da eğitim veriyoruz. Mutlaka bununla ilgili de bahsedelim.
Eğitim veriyorum. Kalıcı makyaj eğitimi aldım kendim.
Hı hı.
Saç tasarımı olarak da zaten yanımda çalışan kızlarım var. Onları da küçük yaşta eğitmeyi çok seviyorum. Çünkü ben de bu işe çok küçük yaşta başladım. O yüzden küçük yaşta bu eğitim daha iyi oluyor. Daha tecrübe kazandırıyor. Yani eğitimimiz de var.
Burada sadece hizmet yapmıyoruz. Tamamen eğitim odaklı da gidiyoruz. Amacımız tamamen buradaki küçük yaştaki işlet, yani bakıldığı zaman çalışanlarımıza bir eğitim verebilmek.
Evet.
Daha çok bu konuda aydın bir şekilde fikir sahibi olabilmeleri ki bunu başarabiliyoruz.
Evet.
Bununla ilgili zaten konuşacağız. Şimdi burada neler yapıyoruz? Aslında bizim merakım, merakımız şu. Kadınlar özellikle bu sektöre bildiğiniz üzere çok düşkün ve çok meraklıyız bu konuda.
Evet.
Burada yapmış olduğumuz hizmetler nelerdir? En çok ağırlıklı olarak ne hizmeti yapıyoruz?
En çok ağırlıklı olan hizmetimiz saç tasarımı. Yani saç renklendirme, boya, e, topuz tasarım, türban, e, işte makyajdır, tırnak yapıyoruz, e, kalıcı makyaj yapıyoruz. Bunun dışında yani kuaförlük sektöründe ve güzellik sektöründe yaptığımız her şey var.
Birden fazla çeşitliliğimiz burada var tabii ki ama kalıcı makyajla ilgili özellikle vurgulamak istiyorum. Kalıcı makyaj nedir, yapım süreci nasıl ilerliyor ve neden tercih ediliyor? Çünkü günümüzde özellikle üç dört yıldır çok meşhur olan bir sistem. Peki bunu yaparken cildimize herhangi bir zarar veriyor muyuz?
Hayır, kalıcı makyaj yaparken e, cilde hiçbir şekilde zarar vermiyor. E, şöyle anlatayım ben size. Kalıcı makyaj bir bayan için tamamen kolaylık.
E, deep liner olsun, microblading olsun, e, bunlar yapılırken yani evde işe gidiyor. Bütün kadınlar çalışıyor zaten. Evden hazırlanıp hemen acil hazırlanıp çıkması için en kalıcı, en kolay kalıcı makyaj bizim için. Yani e, bir rimel, bir allık, bir rujla, hatta ruja bile gerek kalmıyor. Çünkü e, dudak renklendirme yapıyoruz. Ruja bile gerek kalmıyor. Bunları yapıp çok kolaylıkla davete, e, iş yerine çok rahatlıkla hazırlanıp gidebiliyoruz. Yani en azından zamanımızdan çalmıyor. Çünkü bizim zamanımız kadınlar için özellikle zaman çok değerli.
Çok değerli ve kıymetli.
O yüzden kalıcı makyajı kesinlikle tercih ediyoruz.
Peki kalıcı makyajda kullandığımız malzemelerimiz nelerdir? Ve işlem bakıldığı zaman belli bir süre sonra sona mı eriyor? Bu süreçleri aslında öğrenmek istiyoruz sizlerden. Yoksa temelli bir kalıcı makyaj yaptığınız zaman belli bir süresi var mıdır?
Tabii ki belirli bir süresi vardır.
Hı hı.
Ee, kalıcı makyajda tabii ki devamlı olarak bu işlemin tazelenmesi gerekiyor.
Devamlı olarak gelinmesi gerekiyor aslında. Güzel.
Tazelenmediği sektörde, yani yapmadığınız zaman mutlaka solmalar oluyor. Ama tazelendiğinde daha canlı, daha aydınlık bir şekilde ilerliyor süreç.
Şunu söyleyebiliriz Cemile Hanım, kalıcı makyaj özellikle neden tercih ediliyor? Aslında kalıcı makyaj cildimize hiçbir şekilde kimyasal madde sürmeden zararsız bir şekilde, sağlıklı bir şekilde hem de güzel, hoş bir görüntüye sahip olmamız için en güzel çözüm diyebiliriz.
Evet, kesinlikle.
Peki burada yapmış olduğumuz saç kesimlerimizden, saç tasarımlarımızdan örnek verdik. Şimdi şunu merak ediyoruz. Bu yıl en çok trend olan saç modelimiz nedir?
Ee, en çok trend olan modellerimiz zaten sarı, bir kere asla vazgeçilmeyen, e, bayanların özellikle küllü, gri, asla vazgeçmediği bir şey.
Evet.
Yani her kadın mutlaka sarı olmuştur. Ve özellikle somreler. Şu an somreler çok ön planda. Somreler daha çok tercih ediliyor.
Evet.
Ee, eskiden düz kesimler çok modaydı ama artık katlı kesimlere, yan katlara, e, perçem kesimlere bunlar da tekrardan gündeme gelmeye başladı.
En çok tercih edilen saç boyamız ve aslında saç tipimiz kesimini söylediniz. Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi siz yıllardır bu sektörün içerisindesiniz. Özellikle yapmış olduğunuz çalışmaları tabii ki de araştırıp buraya geldik ve programımıza sizi konuk ettik. Siz de sağ olun, bizi kırmadınız bu konuda.
Teşekkür ederim.
Bakıldığı zaman çok güzel bir dizayna sahip burası. Bu tasarım tamamen size mi ait?
Bana ait. Tamamen ben tasarladım.
Konfor alanlarımızdan da bahsedelim.
Renk olarak, evet, tamamen her şeyi ben tasarladım. Ee, renk olarak, model olarak her şeyi ben kendi kafamda planladım. Ona göre e, arkadaşlarla çalıştık. Bu şekilde dizayn ettik.
Buraya gelen bir danışanımız, müşterimiz diyelim. Müşterilerimiz keyifli bir zaman geçiriyorlar. Bunun sebebi aslında buranın konumu ve ayrıca çok ferah bir bahçeniz var.
Evet.
Bunlarla ilgili de keyifli bir sohbete başlayalım isterseniz diyeceğim ama bundan önce aslında benim için önemli olan kısım şu. Burada en çok yapmış olduğumuz çalışmalar kalıcı makyaj. Fakat yeni açılan bir işletme olmamıza rağmen müşterilerimizin geri dönüşleri nasıl oluyor?
Çok güzel. Müşterilerimin geri dönüşleri çok güzel oluyor.
Ee, dediğim gibi ilk içeriye girdiklerindeki tepkisi enerji oluyor. Enerjiye çok önem veriyor bayanlar.
Evet.
Ee, buranın enerjisi, havası çok güzel, işte, e, sizin enerjiniz çok güzel. Dükkana girdiğimde bir bunalmıyorum, daralmıyorum, bir ferahlık var diyorlar.
Hı hı.
Ee, yani müşterilerim bu enerjiyi çok seviyor dükkandaki.
Kısa süre içerisinde bence o yüzden sevilen ve tercih edilen bir firma olmuşsunuz. Bunun sebebi tamamen müşterilerimiz. Bu yoğun tempoda özellikle kaç kişilik ekip arkadaşlarımızla çalışıyoruz ve yoğun olduğumuz saatler nelerdir? Randevulu bir sistemle mi ilerliyoruz?
E, genelde randevulu sistemle ilerliyoruz. Bizim yoğunluğumuz çoğunlukla hafta sonu oluyor. Hafta sonu daha çok yoğun oluyoruz. Hafta içi biraz daha sakin geçiyor sürecimiz. E, hafta sonu daha çok yoğun oluyoruz dediğim gibi. E, iki tane çalışan arkadaşım var. Benimle birlikte üç kişi işlemleri yapıyoruz.
Aslında burada bakıldığı zaman aile şirketi diyebiliriz.
Evet.
Çünkü insanlarla birebir doğa, aslında bakımla samimiyet içerisindeyiz.
Tabii ki de benim için önemli olan o zaten samimiyet.
Peki sizlere şunu sormak istiyorum. Şimdi kuaför sektörüyle özellikle kadınlar evet haşır neşir, bunu biliyoruz zaten. Peki güzellik sektörünün önü nasıl? Bununla ilgili düşünceleriniz nelerdir? Buradan genç girişimcilerimiz bu sektöre atılmadan önce nelere dikkat etmeliler ve neyi amaçlamalılar?
Yani şöyle, e, öncelikle herkesin kendine güvenmesi gerekiyor. Bu işe girerken acabalar olmaması lazım, yapabilir miyim olmaması lazım. Bence her kadın her şeyi istedikten sonra yapabilir. Kendine güvenerek bir adım atıp çok iyi de ilerleyeceğini düşünüyorum. Bence de girsinler. Çok güzel bir sektör çünkü. Ve asla önü kapanmayacak olan bir sektör.
Kendimize güvenmeliyiz ve daha sonrasında işimizi severek yapmalıyız. Ki şunu da söylemek zorundayız.
Tabii ki de.
Kadının elindeydi her şey ve güzelleşir.
Güzelleşir.
İzleyicilerimiz özellikle sizi neden tercih etmeliler? Buradan izleyicilerimize ne söylemek istersiniz? Tercih sebeplerimiz ya da diğer firmalardan bizi ayıran özellik nedir?
Şöyle diğer firmalardan bizi ayıran özellik, e, samimi olmak bence çok önemli bir şey. E, hiç kimse kendini bir yere geldiğinde, e, kötü hissetmemeli. Kesinlikle güler yüz, bizde bu çok mevcut. Biz herkese yedisinden yetmişine kadar diyelim, herkese güler yüzlü davranıyoruz. Çünkü zaten amacımız bu. E, hizmet e, güler yüzle başlıyor. İnsanlar sizin işinizi sevmemiş olsa bile sohbetinize, güler yüzünüze muhakkak geliyorlar.
Evet.
Yani e, bundan dolayı bence beni tercih ettiklerini düşünüyorum. Çünkü gelen danışanlarım, müşterilerimin çoğu enerjimin yüksek olduğunu ve e, güler yüzlü, samimiyetli olduğumu biliyorlar. O yüzden de severek geliyorlar.
Sosyal medya hesaplarınızın isimlerini alabilir miyim sizlerden? İzleyicilerimiz bizlere nasıl ulaşabilirler?
Cemile Yağız, e, Instagram hesabım aynı şekilde Facebook hesabım da Cemile Yağız olarak geçiyor.
Instagram sayfamızda yapmış olduğumuz çalışmalarımız mevcut ve randevulu bir sistemle çalıştığımız için bu şekilde ziyaret edip buraya gelebilirler.
Tabii ki de.
Her şeyden önce sizin keyifli sohbetinizi tadabilirler. Dediğiniz gibi samimi bir insansınız.
Kesinlikle.
Burada bunu biz ekip arkadaşlarımızla beraber aldık gerçekten. Her şey iş değildir. Ondan önce tabii ki biz insan kazanmak zorundayız ki bunu da başarmışız.
Tabii ki de.
Değerli seyircilerimiz, Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Manisa bölgesindeydik. Yanımızda Cemile Hanım'dan güzellik sektörüyle alakalı detaylı bir şekilde soru ve cevaplarını ilettik sizlere. Son olarak kendilerine çok teşekkür ederiz programımıza konuk olduğu için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.